Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar 14 tane güçlendirme çekmecesi var. Hızlıca açalım bakalım neler çıkacak. Onlara bir bakalım diye kayıt yapıyorum şu an. Aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 14 tanesini açtık. 14, 70 tane kitap etti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 değil. Bakalım ne geldi? Suikast. Suikast iyi. Kurt nefesi güçlendirme. At. Ejderha darbe. At. Ejderha darbesi. Suikast kalsın. Ruh vuruşu kalsın. Şimşek çağırma. At. Suikast kalsın. Ateşli ok. At. Ateşli ok. At. Ruh vuruşu kalsın. Şimşek çağırma. At. Suikast kalsın. Kılıç çevirme kalsın. Ejderha darbesi at. Kılıç çevirme. Şimşek çağırma at. Parmak darbesi. Parmak darbesi şurada. Parmak darbelerini biz kullanacağız. Kurt nefesi at. Kurt nefesi at. Ejderha darbesi at. Şimşek çağırma at. Kurt nefesi at. Şimşek çağırma at. Bakalım bu neymiş? Ruh vuruşu kalsın. Şimşek çağırma at. Suikast kalsın. Ejderha darbesi at. Suikast kalsın. En çok suikast çıkıyor ya. Ne çok suikast çıkıyor. Ejderha darbesi at. Ruh vuruşu kalsın. Karanlık vuruş at. Ruh vuruşu kalsın. Suikast güçlendirmesi kalsın. Suikast güçlendirmesi kalsın. Kurt nefesi at. Karanlık vuruş at. Ruh vuruşu kalsın. Ateşli ok. Bir tane kalsın bakalım. Bir tane ateşli ok güçlendirmesi yaparız. Yine ateşli ok. Ejderha darbesi. At. Ateşli ok. At. Suikast güçlendirmesi kalsın. Parmak darbesi. Şurada kalsın. Kurt nefesi. At. Parmak darbesi. 3 parmak darbesi etti. Ejderha darbesi. At. Ejderha darbesi. At. Ateşli ok. At. Kurt nefesi at. Parmak darbesi koy. Karanlık vuruş at. Karanlık vuruş at.
Kurt nefesi. At. Ateşli ok. Aslında ateşli ok satılıyor bir şekilde. Güçlendirme. Ejderha darbesi. At. Şimşek çağırma. At. 1, 2, 3. Kurt nefesi. At. Şimşek çağırma. At. Karanlık vuruş. At. 1, 2, 3. Gene 3 tane. Ha, parmak darbesi. Buraya koy. Parmak darbesi. Buraya koy. Ruh vuruşu burada kalsın. 1, 2. Bu ne? Ateşli ok. At. Ejderha darbesi. At. 1, 2. Karanlık vuruş. At. Kurt nefesi. At. 1, 2. Ateşli ok. Kalsın. Ejderha darbesi. At. Ateşli oku da şuraya koyduk. Bir ateşli ok var. İki ateşli ok var. Üç tane ateşli ok var. Neyse bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parmak darbesi var. Şimdi bir çıkış yapıp CH1'e girip şunları bir satış noktasına koyalım. <clears throat> Yani pazarda belli oranda satılıyorlar. Çok değil ama satışa bir koyalım bakalım. Ateşli ok. 199'a koyacağım ya. Suikast. 499 suikast. Ateşli oku kaça satıyormuşum daha önce? 300, 399 ateşli oku 399'a satalım. Suikast. Suikast. Kılıç çevirme. Kılıç çevirme de az çıkıyor ya. Suikast. Ruh vuruşu. Ruh vuruşunu da 499'dan satalım ya. Ruh vuruşu. Kılıç çevirme 399. Ruh vuruşu 499. Suikast. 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 Ruh vuruşu.
Ruh vuruşu. Suikast. Suikast. Hadi bakalım. Yine ateşli yok. Bunları değiştiremiyoruz. Bunları burada kalsın. Yine ateşli yok. Ruh vuruşu. Ruh vuruşu. Ruh vuruşu. Ateşli ok. Suikast. Hadi bakalım, bir de çıkıp yeniden şeye girelim. CH6'da 6 tane parmak darbesinde okuyalım bakalım kaç tane şey yapacağız. Başarılı olacağız. Ay ay. Bu münzevi bir işe yaramıyordu. Sadece kötü ruh kovmayı alalım. Haydi bismillah diyelim bakalım. Bir tane okuduk. İçeriği geliştiremezsin mi? Niye? Suikastmiş lan çünkü bunlar. Suikastı <laughs> geliştiremem. Parmak darbesiyle başlayacağız. Parmak darbesi. Bir taneye bastık. Çalışmadı. Kötü ruh bastık. Çalışmadı. Kötü ruh bastık. Kötü ruh bastık. Kötü ruh bastık. Çalışmadı. Kötü ruh bastık. Oha, 6'da 0. 6'da 0 çektik. Aa işte. Aha. 6'da 0 çektik ya lan. 15'te kaldı ya. 16'da yapamadık. 17'de yapamadık. Kaldı bu böyle. İyi mi? Neyse. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Güçlendirme çekmecesi açtık. 15 tane. 14 tane güçlendirme çekmecesi açtık ama parmak darbeleri 6 tane çıktı. Ondan da 6'da da 0 çektik. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.